Eski Ramazan hatırlıyor musun? Hani o huzur bulduğun, oruç tutmak için can attığın ama yaşın küçük olduğu için normal değil de fasulye orucu tuttuğun zamanı. İşte o anı yaşadıysan çok şanslısın. Çünkü şu an o olayı yaşamak çok zor. O kadar heyecan veriyordu ki davul sesiyle sahura kalkmak. Çok uykum olsa bile sanki tamamen uykumu almış gibi oluyordum. Hatta bazen hiç uyumayıp o davulcuyu görmek bile istiyordum. Çünkü kendileri NPC gibiydi. Sesini duyuyordum ama camdan baktığımda yok oluyordu. Ama gördüğüm zamanlar elbette oldu. Çok mutlu hissetmiştim. Aslında o zamanlar enerjim çok fazlaydı. Aç ve susuz olmama rağmen hissetmiyordum. Arkadaşlarımın arasında pek sevilen birisi değildim ama Ramazan ayında aralarına girebiliyordum bir şekilde. Beraber top oynardık, misket oynardık. Miskette çok iyi değildim ama stratejim kuvvetli olduğu için pek fazla ezilmiyordum aralarında. Akşam vakti yaklaştı. İnsanlar evine ellerinde poşetleriyle, bazıları da sırtındaki erzak kolileriyle iftar yetişmeye çalışıyorlar. Ben de günün tüm yorgunluğu ile evime gidiyordum. Ve tüm gün heyecan ile bekledim, o sesi duydum. Akşam ezanı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ezan bittiğinde mahalleye çatal kaşık sesleri sarıyordu. Galiba yemekleri hızlı yiyorlardı ya da hemen doydukları için bu sesler kısa sürüyordu. O zamanların ilk iftarı bu şekilde geçiyordu. O zamanın normali buydu. Ama artık fasulye değilim ve davulcuları yakalayabiliyorum. Davulcuları yakalasam bile çok mutlu olmuyorum çünkü artık motorla geziyorlar. Eski enerjim yok. Top oynayacak vaktim yok. Misket oynayacak yaşta değilim ve arkadaşım yok. Eskisi gibi misafirlik dönemi de kapandı. Eskileri arar oldum. Artık insanlar cevabını bildiği saçma soruları sorarak eğlenmeye çalışıyorlar.
Bizi kandırıyorlar. Bu bir kul hakkına girer mi biliyorsunuz peki?
Balona su doldurup sahurda yutup öğlen balonu patlatırsak orucumuz bozulur mu? Eğer balonu yutabilirsen bir şekilde bence bu affedilir bir durum olabilir. Hatta cennetten bir villa almış bile olabilirsin bu zekayla. En ufak olayı büyütüyoruz ve sonuçları kötü bitiyor. Kimsenin kimseye tahammülü kalmadı. Saygısı kalmadı. Oruç tutan insanlar tutmayanlara tahammül edemiyor ve tutmayan insanlar da tutanlara saygı duymuyor. Herkes için geçerli değil ama illa birkaç tane çıkıyor. Çatal kaşık seslerini de hala duyabiliriz fakat yemekten sonra sesler tamamen kesiliyor. Muhabbet etmek artık bitti. Aslında eski zamanları aramak çözüm değil. Yeni dünyaya ayak uydurmak lazım. Çünkü çok geliştik ve bu gelişmeye ayak uyduramıyoruz. Gelişmiş bir dünyada gelişmemiş insanlarız. Daha fazla para, daha fazla ün, daha fazla mutluluk için başkalarının hayatını mahvetmeye göze almışız. Eskiden çok temiz bir çocukluk geçirdim ve ben temizim diye başkalarını da öyle zannettim. Belki de o eskiden yaşadığımız olaylara farklı bir duyguyla baktığımız için bize olağanüstü gelebilir. Ama şimdi daha akıllıyız. Olağanüstü gelen şeyler normalleşti. Eskileri aramıyoruz. Eskiyi yaşamak istiyoruz. Saf, temiz çocukluğu özlüyoruz aslında. Gelecek kaygısı, geçim derdi, okul stresi olmayan günleri arıyoruz. Ama artık bulamayacağız. Geleceğini şekillendirme zamanı.